için getiremedim.
İtaatsizlik ya sanırım var.
Hemen Mısır'a döneceksin.
Sara sen şu an neredesin? Bak.
Geliyorum.
İbranileri peşinden gelmeye ikna edeceksin.
<laughs> Duygulardan
Ve benim adıma Firavundan onların özgürlüğünü talep edeceksin.
Ben de öldürdüm.
Firavun'u İbranileri
Ne otuz altı.
Buna karşı gelemeyecek.
Bakın şu orada mısın değilsin.
Bunun için onu cezalandıracağım.
Sara sen şu an neredesin?
İbranileri nasıl ikna edeceğim?
Şimdi buradan gidiyoruz. Baga sokuyoruz.
Ben onları liderliği bilmem, konuşmayı beceremem.
Aa, Nihat'ı geçtim bile.
Sen kendi yoluna dönünceye kadar büyük abin Harun senin adını konuşacak.
<laughs> Hop.
Hemen Mısır'a git. Kendini İbranilere benim elçim olarak ilan et.
No otuz altı. Arkadaşlar bu oyunda birisiyle oynuyorsunuz, bazen görünmüyor.
Ben sana ismimi söyleyeceğim. Beni bildikleri ismimi.
O sıkıntı oluyor bazen.
O zaman benim adıma konuştuğunu anlayacaksın.
Bazen de sıkıntı.
Ey ya!
Öldüm ben de öldüm lan.
Musa onları ikna edebileceğinden emin değildi ama yine de tamam dedi.
Mama.
Merak etme, sana adımı söyleyeceğim. O da Heya Jeya,
Buraları ezbere biliyoruz.
Bak hop sen de arkadaş.
ben benim diyor veya ben hep ben olurum diyor.
Siz, siz de bu videoyu izleyerek bize katılabilirsiniz.
Bu nasıl bir isim oluyor ki? Ama
Evet.
Ya nasıl?
Tanrı bir
<laughs>
Firavun biri değil.
Tabii ki de buradan.
Bir insan bile değil.
Wow.
Bak şurada ben ya.
Wow.
Allah'tan seni seçti.
Ben gidiyoruz, gidiyoruz.
Wow.
Musa.
Hopla kazandık.
Su.
Arkadaşlar videoyu durduralım ya.
Su. Su.
Uuu.
Su.
Sara,
Su.
Sen arkadayım.
Biliyoruz arkadaşlar. Bir dakika bir sorgulanalım. Konuşmak istiyorum seninle.
İbranileri yalnız.
Evet, önden kuzenime attım ki.
Her şeyi konuştum. Şimdi buraya geldi. Bu memleketi
Evet.
Aa, bölüme geçtim, bu da senin.
terk için izni al. Hemen.
Kuzenim beni bekle. Sara.
Tamam, bekle bekle.
Metin Musa'ya şöyle demişti. Hemen Mısır'a dön. Çünkü beni öldürmek isteyenlerin hepsi
Evet, burada şu anda bunu baka sokacağım. Nihat'cık bir gelse artık. No otuz altı. Ya burayı da geçemezsen yani ben sana ne diyeyim.
Bunun üzerine Musa karısını
Ben bile geçtim burayı.
bir eşeğe bindirdi ve Mısır'ın yoluna
Neyse kuzenimin yanına gideyim ben.
Sara. Bana geçersin.
Kayboldu.
Dur lan, bunu baka sokacağım.
Bize Tanrı gösteriyor.
Gel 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 gel.
Evet, gördüğünüz Üzere.
Aa.
O baka soktum.
Bak. Ya dur ya ben geleceğim.
Neyse Nihat, ben bunu baka sokmasının yolunu bilirim.
Goşen'e üç haftalık yolumuz.
Evet. Su arada düşecek.
Sonra ne olacak?
Abo!
Köyde bir handa konaklayacağız.
Arada düştü arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Daha abim Harun'la tanışacak.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Şu Tanrı'na söz ettiğin abin varlığını bile bilmediğin.
Duygular. Arkadaşlar herhalde oyunda başka kişi yok.
O Tanrı'nın adamı, biliyorum.
Aa, üçüncü tura geçtim.
Eğer Goşen'e vardığımızda
Evet.
Abim orada
Arkadaşlar
abini bulamazsak
olacak.
sekizinci çok zor.
evimize dönebilir miyiz?
Abim orada olacak.
Ne yapayım?
Peki ya olmazsa
Sekizinci.
Abim orada olacak.
Aa.
Peki ya orada olmazsa?
Arkadaşlar gördünüz mü uçtum.
Yolları bedavaya ak
Oha! Bismillah yapın.
Şu eti verir misin?
akıl var, beyin var. Barbie oyunlar izledik tabii ki.
Lan buna gide gide
Tanrı'na hiç
Barbie oyunlar izleyerek
İbraniler acı çekiyor.
Ben kendi ailemi yakın yanıma
her bölümü öğrenebilirsiniz.
İyi ya, ben de kocanım.
Güncelleme yapmışlar arkadaşlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Sen yanımda olursan onlarla konuşabilirim.
Zor ha biraz. Kafa çok hızlı geliyor ha.
Arkadaşlar zor da yedinci seviyede.
Olur.
yedinci seviyede ne oluyor?
Lan bu ne?
Nihat. Sus Nihat.
yedinci seviyede zı
E bu kafada beni korkutuyor.
Musa Tanrı'nın
zıplama düğmesine basarak gitmeniz lazım. Yoksa ölüyorsunuz.
Harun'u bulmak üzere çölde uzun bir yolculuğa
Ben geldim kuzenim.
Sen mi öldün Nihat?
Ya ben
Yazıyorum. Yatağına gönderiyorum arkadaşlar. Bir şey çıkarsa ilk önce onu öldürsün diye. <laughs>
Yakında abini
ama sen bilmiyorsun burayı değil mi? Bizden çıkıyor. Bismillah. Hemen.
Arkadaşlar başka kişiler var.
Arkadaşlar bu kafada niye korkutuyor? Bizi niye geri sıkıştı? Ya, ya sen...
Tamam hadi bekle. Bir seviyeye geçeyim.
Ya korkutuyor bu kafa.
Yanıyorum yanıyorum. Neyse arkadaşlar.
Ya ben çok korkuyorum.
Sırayı da geçmek istiyorum. Neyse ne.
Ya bu, bu kafada benden çok çok hızlı geliyor sana, sen
Hemen.
Dırırı, dırırı.
biliyor musun? Çok hızlılar.
O.
Senden daha hızlı değil. Seni geçiyoruz. Sen onu geçiyorsun ama ben geçemiyorum onları.
Dırırı, dı.
O. Ya niye bu kafa birden çıkıyor?
Arkadaşlar ne oluyor? Dırırı, dırırı, tıtırı, tı.
Rüyamda bir ses benimle konuştu. Bugün buraya gelirsen seni görecek.
Arkadaşlar bakın bak hiçbir şeye dokunmuyorum. Sadece bak görüyorsunuz. Dırırı, dırırı, tıtırı, tı, tıtırı, tı.
Kim olduğumu nasıl anladın? Seni hayatım boyunca tanıyordum.
Dırırı.
Ben Harun'a, İmran'ın
Ne oldu lan?
İki tane
oğlu.
Dırırı, dırırı, tıtırı,
kafa şu an peşimde.
İbraniyim.
tı, tıtırı, tı. Oh my god, thank you.
Ve senin abin.
Oh my god, oh my god. Oh my god.
Lan burası çok değişik. Ya dur kafa geldi.
Neyse ne.
Bu çok garip ve harika
Ya gitmek istiyorum.
Ya git.
bir hikayedir.
Gidersem valla oyunu bir daha oynamam.
Oha kapat.
Benim küçüklüğümde Firavun İbranilerin çoğalmasıyla bir gün krallığını ele
Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Nasıl diğer tarafa dönüyor bu ya?
Gelmedim arkadaşlar.
geçirmelerinden korkuyor.
Para verdi.
Aa şükür gelebiliyorsun ya.
Tüm İbrani erkeklerini
Ben gidiyorum burada.
Geçme.
Vallahi geldin oyuna geçiyorum, bana ne?
Ee kafana öldürsün seni.
Bakayım arkadaşlar sonra.
Birinci bölümün başındaki kabilelerin yanı sıra Mısır'dan çıkış hikayesinde Şifra ve Pua'nın da isimleri geçer. Musa'nın ebeleri.
Az önce niye beni önden gönderiyordun?
Bunlar olağanüstü bir iş başarır.
Kafana öldürsün diye beni.
Dünyalarındaki en güçlü insanın Mısır Firavun'unun emirlerini yerine getirmeyi reddederler.
Zaten öyle de yaptılar.
Böylece Firavun'un emirlerine karşı gelirler.
<laughs>
Ya niye böyle geçiyorsun?
Onları sivil itaatsizliğin ilk örnekleri gibi düşünebilirsiniz.
Niye beni beklemiyorsun?
Üçüncü kapı, üçüncü.
Şöyle tanımlanırlar.
Tamam tamam, gel gel bebek bebek.
Anlamı şudur.
Gel gel.
İbranilerin ebeleri ya da ebeleri hala
Başlayacağım ya şu üçüncü kapıya.
<laughs>
Her gün üçüncü değil.
Ve arasından hangisinin doğru
Her gün üçüncü
Bir dakika.
olduğunu bilmek imkansız.
üçüncü.
Abi gel gel geri geri geri, yanlış kapı yanlış kapı.
Ama İbraniler ortaya koyuyor.
Geri gel. Arkadaşlar
Checkpoint aldım.
Niye aldıklarını bilmiyorlar.
görüyor musunuz? Ben gelsene geri. Geri gelsene.
Son derece dokunaklı bulduğum konulardan
Bak bak genelde.
Gelsene.
bana göre insanlığın kurtuluşu küçük de olsa bir
Ya yok ya çıkmaz sokak değil bura. Geçtim ben seni bile.
Tamam bekle o zaman beni.
ihtimalle insanların
Beklemeyeceğim.
Ben seni niye bekliyorum?
için ayağa cesurca bir şeyler yapmaya
Az önce beklemedin.
Zaten geldin oyuna, bekle diyor.
başlamalarıyla. Yok evet.
Bekle.
Seni herkesten
Kapı yok ne?
Kim öldü?
Midraş'a göre Musa'nın doğumunun gerçekleştiği saniyelerde
Geçiyorum.
Bekle Nihat.
her oda parlak bir ışıkla aydınlanır.
Hani bekleyecektin?
Daha ben seni geçmedim ya.
Çocuğa baktığında onun gayet iyi olduğunu görür.
Bekleyecekti diyor.
O zaman oyun oynamayacağım bir daha.
İbranice ve oto kitovu. Onun iyi olduğunu görür.
Neredesin sen?
Bu ifadeyi ne zamandır görüyorduk?
Hayır, öldüm ben. Dur dur dur.
Yaratılış
Ben oradayım.
Dur bekle.
kitabının ilk bölümünden bu
Sen beni beklemedin.
Sen neredesin ya?
yana. Hatta yaratılışın ilk yedi gününden bu yana diyebiliriz.
Ya ben böyle bir şey öldüm ya. Bekle.
Yok sen de beni beklemedin.
Bekledim ya.
Ve onun özel olduğunu söyler.
Beşinci aşamada bekleyeceğim.
Saklanması ve kurtarılması lazım.
Ben sana öldüm.
Lan abi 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 abi.
Evet bekle. Bekle hadi beşinci aşamadayız hadi.
Dolaşıp duracak ve seni güvenlik tutacak bir
Dur bu kafalar.
İş.
Anne dur, oyun oynuyorum.
Ben sana yediririm onu.
Sen checkpoint'e gelmişsin. Senin ben ağzına sıçarım.
Bak saat kaç?
Bebek olduğunu biliyorum.
Saat.
O gün senin
Hmm.
Abisi çek. Gel. Bak abla ne yapıyor bak.
Ölseydin de. Beklesene be. Checkpoint'te beni bekliyor.
Bebek ölü doğdu zaten.
Şu an kimse açmıyor, açmıyor yaktığı zaman soğutuyor. Herkes açtığı zaman soğutmuyor.
Cem toprağa verildi.
Beklemiyorum.
Ben geçtim zaten seni.
Yas tutan bir anneye benziyor biliyorsunuz.
Ne? Ha ne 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 çek onu ne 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 perdeyi koparacak nehri çek.
Paran kaç ya senin? Hayır.
Perdeyi düzelt onu çek. Kız ona kız.
Arkadaşlar buralara geçmek için ne kadar uğraştığımızı bilmiyorsunuz.
Perdeyi düzelt. Onu benim yanıma getir.
Ben hemen burayı geçeyim.
Aa, arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda buradayım. Gidiyoruz.
Ya, ya buradaki.
Sakın buraya gelmeyin. Bakın. Abo düştüm Nihat ya.
Hayır ben de düştüm ya, bekle. Sarı sen artık çok kötü bir şey.
Ne ne? O Nehri, nehri ver bana ver döveceğim en son.
Gel. Öldün.
Ha, evet öldüm. Ama direkt yerinde. Baba. Çiki çiki bum bum. İşte geliyor. Burayı niye hiç kimse geçemiyor?
Git ya.
Şurayı geçecek mi? Görüyor musun? Arkamdaymış Nihat. Neyse ya seni bekliyorum hadi.
Ya ben de niye çok... <laughs> ya, ya şey böyle çek.
Arkadaşlar bu çok güzel bir Roblox videosu.
Aa.
Kuzenimi bekleyip geliyor. Arkadaşlar geçtim. Altıncı seviye zor biraz. Ama ısı kapatıp geçeceğim. Çünkü ben proyum.
Beni beklemiyorsun.
Zaten bu vardı.
Beni bekle.
Ben bekliyorum.
Oldu.
Proyum. Yes sir. Proyum. Yes sir.
Yani.
Proyum. Yes sir.
Ya beni bekle.
Yes sir. Yes. Proyum.
Hey.
Neyse de. Kuzenime gelsin. Evet arkadaşlar geçiyoruz.
La her yerinden.
Kuzenim beni beklemedi.
Arkadaşlar. Ne?
Evet doğru duydunuz. Ama o şimdi beni bekliyor. Şimdi şuradan
Neredesin Sara?
geliyorum. Aa Nihat gel Nihat. Ne yapıyorsun lan?
Aslında Mısır'da köle kavramı hiçbir zaman olmadı.
Orada mı gidiliyordu? He Nihat gel en sondan Nihat.
Onun yerine savaş esirleri vardı. Hizmetçi.
Askerler vardı. Zorla çalıştırılmak
Sara.
Geldin mi? Gel şuraya.
Elbette bu Mısır kralları için olağan bir
Abo şurası. Ya checkpoint aldın mı? Gel. Al checkpoint'i.
Aldım.
Almadım.
Aldım.
Tamam almışsın. Şimdi yürü en sona.
Her şey bir kenara.
Isını kapat.
Mısır'daki köle emeği ekonomi açısından hayati bir öneme sahipti.
Ben ıs. Bu ne lan?
O yüzden halkını
Neyse.
Bırak öperim lan seni öpeyim.
özgür bıraktığını söyleyen
Oha ben de öldüm. Bekle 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 bekle.
o ve tüm ekonomi şunu söyledi. O zaman bu işleri kim
Buradan düz gitmiş.
Dümdüz git hemen sola dön.
yapacak? Bütün işleri kim üstlenecek?
Hayır. Mehmet abi dişini çıkardı.
Özgürlük bildirgesindeki köle eğer şu sergide. Bütün köleleri bırakırsanız niye çekiyorsunuz?
Niye bekle. Düz git şimdi düz git beni takip et. Sen ışığını kapat. Sen ışığını kapat beni takip et.
Hemen ben döndüm.
Oradan dön hemen gir araya.
Bin Ülkesine tasarım
Oradan gir araya. Oradan gir. Giremiyorum. Girdim girdim.
İbrahim Sorunu
Ay! Ben de öldüm.
dört yüz yıl önce kıtlık yüzünden Keran'dan
Annem, anne ben Mehmet anne gittim.
Düz, düz gitme diğer taraf.
Hayır hayır.
Niye? Gel şuraya.
Nereden gidiyoruz lan?
Firavun'un Ulusal buraya yerleşsinler demişti.
Kenarlardan dolaş.
Zamanla İsrailoğulları dağılımcı görünmeye başladılar.
Var ya seni aklımda çarptı.
Sayıları artıyor, kendi kemikleri var.
Ben geçtim.
Beni bekle.
Fazla cebir olan bir
Evet arkadaşlar kuzenim geldi bile. Işığı kapatıyorum.
Onları köle olarak satın alıyorlar. Bu olaylar zamanla gelişiyor. Onları yavaş yavaş askerler oluyorlar.
Burada sakın sola sola dönmeyin burada.
Ve olmadan daha önce
Yedinci aşama.
Beni bekle.
kaynaklarını asılama dair biliyorsun.
Öldüm.
Merhaba.
Bekliyorum.